Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı dünyanın da gündeminde sayın seyirciler. Birleşmiş Milletler'le Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ateşkes çağrısı yaptı. Kremlin Türkiye ile temas halinde olduklarını duyurdu. Almanya Dışişleri Bakanlığı da büyükelçiler üzerinden taraflarla temas halinde olduklarını söyledi.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısının ardından dünyanın gözü bölgeye çevrildi. Birleşmiş Milletler taraflara çatışmalara derhal son verme ve müzakerelere dönme çağrısı yaptı. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT, bir an önce ateşkese dönülmesi çağrısında bulundu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da Türkiye ile temas halinde olduklarını söyledi.
Dozens are coming from the territory of enemy.
Peskov tüm taraflara itidal ve kışkırtıcı adımlardan vazgeçme çağrısı yaptı.
Dozens coming from Georgia. Do you think that
Meselenin diplomasi yoluyla çözülmesi gerektiğini vurguladı.
state of certainty?
It is my profound honor to address the United Nations General Assembly.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bölgedeki durumu dikkatli şekilde izlediklerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı da çatışmalara derhal son verilmesini istedi. Almanya müzakerelere başlama çağrısını yineledi.
Betrifft, will ich noch einmal sagen, dass die Lage vor Ort, das zeigen die Bilder, sind Berichte, die wir erhalten, dass
Almanya Dışişleri Bakanlığı hükümetin büyükelçiler üzerinden her iki tarafla temas halinde olduğunu duyurdu. Afganistan Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan hükümeti ve halkının Dağlık Karabağ'ın işgalinden kurtarılması çabalarına destek verdiklerini açıkladı. Boşnak Partisi'nin lideri Bakir İzzetbegoviç ve Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Şefik Caferoviç de Azerbaycan'a destek mesajı verdi.
Prihvatam istine, jedini put, jedini način budućnost ove zemlje. Čuli smo materijale zadržao poziciju. Zahvaljujem.
Ermenistan'ın saldırılarını kınadı. Çin Dışişleri Bakanlığı ise diyalog ve sükunet vurgusu yaptı.